Evet, ne yaptım? Bakın burası kaş, başın hemen hemen ortası, biraz aşağıda olabilir, yukarıda olmasın. Bebeklerde çok aşağıdadır çünkü. Şura gıdık, gıdığın altı. Pardon, şurası. Yok, buraymış. Tamam, burası gıdığın altı. Bebekler gıdıklı olur. Ne yapıyorum? Bakın altı göz ya, göze ne kadar yakın yapıyorum burnu. Burası çok çocukların neredeyse şuraları yok gibidir. Oyuncak bebekleri falan düşünün. Şöyle dudak burun kadar ama böyle hem ön hem ön. Çünkü hafif öne gittiği için buradan böyle sadece şurasında eti görünüyor. Şuranın eti. Şura. Bundaki etler görünmez. Şöyle içe çekilmiş bir dudak yapalım. Şuraları yine çocukların sert vardır. Şurada ne yapıyorum? Çeneyi alıyorum. Şurada da gıdısı var. Bebekleri tombul yaparsak daha şöyle bir şey. Sonra ne yapıyorum? Bakın burun böyle geldi. Hemen buradan kaşa bağlanıyorum. Gözler biraz ayrık olur çocuklarda. Onun için Pınar'ı gördüm göreceğim. Öbüründe yetişkinde görmemeye çalışıyordum. Göz bebekleri kocaman olur. Şurası yine iç kalınlığı olacak. Gözaltı torbaları vardır. Bu da dediğim gibi biraz uzak olacak şey. İri göz bebekleri. Çünkü göz bebeği hiç büyümez. Ama gözün kenarları büyür, sonra küçülür. Yani gözün şurasına göre küçük görünür. Ay, bu göz de çok netsiz oldu. Çünkü görüntüyü büyüttüm, biraz netlik bozuldu. Neyse, anlayın yani, burası böyle. Kaşları çok ince yapmıyorum ve şöyle çocuklara düz kaş yapıyorum. Çok kıvrımlı mıvrımlı değil ve kısa bir kaş yapıyorum. Hemen buradan şöyle yanak, buradan yanağın altı böyle geliyor. Yine göz torbası. Kulak biraz neydi? Aşağıda ve büyüktü. Bunlar hep karakteristikler. Yoksa çok küçük çocuk kulağı da gördüm de. Yuvarlaktır böyle çok şöyle her bir yeri yuvarlak. Şimdi bu büyük ve kepçe olduğunu hissettirmek için ben şey de yapıyorum. Şöyle çok tatlı oluyor. Şuradan hafif bir kulak çok az ama görüyorum. O zaman ne yapıyoruz? Anlıyoruz ki bu kulak da kepçeymiş. Çocuğa kepçe yakışıyor çünkü. Neydi? Alnı geniş oluyordu çocuğun.
Baş eğer gözünüze büyük görünürse bu saçı biraz dışarı çıkabilirsiniz. Yok büyük değil, güzel oldu derseniz o zaman sınır da böyle böyle şeyler. Şu yanağı ben size anlatayım. Çocuğun şöyle bir yanağı olur. Şöyle. Değil mi? Şurada da karşılığı var. Önce bu yanağı tonluyorum. Şöyle. Nedir? Bu bir küre olduğu için hilal şeklinde kesiti. Tık tık. Sonra sanki bu yanak hiç yokmuş gibi tık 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 birlikte tonluyorum. Ama nereye kadar? Şuraya kadar. Burayı değil. Çünkü burası koyuda kaldığı için daha koyu olacak. Şöyle bir şey. Yine tonlarken nedir? Burnun yanı. Şuralar biraz koyu. Çocukta şurayı tombul yaptım. O yüzden çok şey olmasın. Şöyle de bir yüz oldu. Tamam.